Herkese merhaba. Bu videoda konuğumuz iPhone 14 Pro Max. Öncelikle bizim kanalda ilk kez güncel ve amiral gemisi bir telefon incelemenin gururunu yaşıyorum. Tabii ben inceleyene kadar yine bayağı bir zaman geçti ama olsun o kadar. Bu çılgın telefonu ülkemiz fiyatları nedeniyle yurt dışından aldım. Ve tabii ki imei kaydını yaptım. Bu arada imei kaydının nasıl yapıldığına dair bir video da hazırladım. İhtiyacınız varsa çıkan karta basıp seyredebilirsiniz. Telefonu İngiltere'den aldığımdan Amerika'daki gibi sadece eSIM'e sahip değil, fiziksel SIM slotu da bulunuyor. Türkiye'de satılanlarla aynı yani. İncelemede bir farklılık olmayacaktır. Pro Max ve Pro modeli arasında çok az fark bulunuyor. O yüzden bu videoyu Pro incelemesi olarak da kabul edebilirsiniz. İkisi arasındaki farkları da zaten ilerleyen kısımlarda belirteceğim. Telefonu kendime değil eşime aldım arkadaşlar ama inceleme yapabilmek için bir ay gibi bir sürede kendisine vermedim. Böyle de kötü bir insanım. Bu bir ay telefonu ben kullandım. Diğer zamanlarda ise eşimin kullanımını gözlemledim. Bazen detaylara girmiş olabilirim ama incelemenin kolay anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Umarım işinize yarar. Bu arada 1000 aboneyi geçtik. Benim için inanılmaz bir sayı bu. Herkese teşekkür ediyorum ama macera devam ediyor. O yüzden videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Klasik bir Apple ürünü olarak kutu çok sade ve ince bir tasarım ile geliyor. Tabi bu sadelik kutunun içinde telefon ve kablo dışında başka bir şey olmamasından kaynaklanıyor. Apple artık stretch film tarzı plastik koruyucu kullanmıyor. O yüzden kutuyu bu parçaları yırtarak açabiliyorsunuz. Bu açılma tarzını beğendim ama yaratıcı. Kutunun içinden ilk Pro Max çıkıyor. Minik kutunun içinde hızlı bilgilendirme sayfası, sim kart pini ve Apple etiketi yer alıyor. Telefondan ayrı olarak sadece bu kablo geliyor. Bir ucu Lightning, diğeri de USB Type-C. Bence seneye bu kablo da kutuyla gelmez. Evet, kutu içeriği bitti. Apple 13 Pro'da hatta 12 Pro'da da kullandığı dizaynı devam ettirmiş. Bence doğru bir karar, zira çok başarılı bir dizayn. Zaten başarılı olmuş işleri kolay kolay değiştirmezsiniz. Ama yeni bir model olduğunu belli etmek için de minik detaylar eklersiniz. Mesela bu seneki ilk yenilik olan Dinamik Ada gibi. Dinamik Ada bu senenin en çok konuşulan özelliği ve bence çok yaratıcı bir yenilik. Bilmeyenler için telefonda muhteşem çalışan bir Face ID özelliği var. Telefon yüzünüze kızılötesi noktalar göndererek 3 boyutlu bir örgü üretiyor ve bunun sayesinde kimlik kontrolüdür, parmak izidir, şifredir uğraşmadan telefona sadece bakarak bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabi bunu yapabilmek için telefonun üstünde ön kamera yanında bir de mekanizma olması gerekiyor ve bunlar ekran üzerinde yer kaplıyor. İşte bu bölgenin ekrana etkisini minimuma indirmek için bugüne kadar çentik adı verdiğimiz kendi halinde bir bölge bulunuyordu. Dinamik Ada ile yukarıdan aşağıya gelen çentik biraz daha aşağı çekilmiş, üstünde yer açılmış ve ekrandan ayrı kendine özel bir interaktif bir alan oluşturulmuş. Mesela Spotify'dan veya Apple Music'ten şarkı açtınız, sonra ana ekrana geri döndünüz. Şarkı ilerlemesi bu alanda devam ediyor. Dinamik Ada aynı anda iki program da gösterebiliyor. Mesela zamanlayıcı açtınız, o da bu sağ tarafta gözükebiliyor. Bu alana bir kez basarsanız ilgili program açılıyor. Basılı tutarsanız bu minik alan açılıp burada işlem yapabiliyorsunuz. Bu arada bence tam tersi olmalıydı. Yani tek tıklayınca alan açılmalı, uzun basınca uygulama açılmalı. Muhtemelen ileride yazılım güncellemesiyle bu ayarları değiştirebiliriz.
Bundan ayrı şu an için harita yönlendirmeleri, gelen çağrılar, Face ID onay animasyonları gibi işlemler de buradan gösterilebiliyor. iOS 16.1 ile birkaç hareket de eklenildi bu bölgeye. İki uygulama açıksa adanın ortasına doğru köşelerden kaydırma yaparsanız biri kapanır, diğeri sabit kalır. Bir daha yaparsanız o da gider. Geri getirmek için ise adanın ortasından köşeye tekrar kaydırma yapabilirsiniz. Navigasyon gibi bazı uygulamalarda işlemese de güzel bir özellik. Tabi şu an bu özelliği destekleyen fazla uygulama olmaması nedeniyle bu alanı fazla deneyimleme şansımız yok. Ama Apple 3. parti yazılımcılara bu desteği açtı. Yakın zamanda tüm programlar bu adadan yararlanacaktır. Ve ondan sonra Dinamik Ada iyice kendini bulacaktır. Bu arada gördüğünüz gibi video seyrederken ada araya girmiyor, bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama ekranı büyütürseniz ada tabii ki gözükecektir. Dinamik Ada ile ilgili gözlemlediğim tek sıkıntı o bölgeye sürekli dokunduğumuzdan parmak izinin kalması ve selfie çekmeden önce temizleme gerekmesi. Çizik olacağını düşünmüyorum ama dikkat etmek de lazım tabi. Öndeki kamera ve Face ID için net bir çözüm bulunana kadar bu çentik işi devam edecek ve bunu hem eğlenceli hem de daha görsel bir hale getirmek kolay bir iş değil. Apple ise bunu başarmış, tebrik ederim. 14 Pro Max 160.7 mm uzunluğa, 71.5 mm genişliğe ve 7.85 mm kalınlığa sahip. Telefonun ağırlığı ise 240 gram. Hem büyük hem de ağır bir telefon. Zaten bence bu büyüklük ideal. Ağırlık ise belki biraz daha az olabilirdi ama dert değil. Gelelim bu senenin diğer bir yeniliğine, yani her zaman açık olan ekrana. Android'de yüzyıllardır var olan bu özelliği Apple da sonunda kabul etti ve Pro modellerine ekledi. Tabi Apple bir özellik ekliyorsa mutlaka kendine has bir şekilde değişiklik yapacağından Android'deki gibi sadece saat ve bildirimlerin gözüktüğü basit bir ekran yerine tüm ekranı bu özelliğe dahil etti. Apple versiyonunda ekran yenileme hızı 1 Hz'e düşüyor, ekran parlaklığı azalıyor, renkler kalıyor, hatta duvar kağıdınızı da görebiliyorsunuz. Aynı zamanda son kullandığınız uygulamalar ve widgetlar da burada gözükebiliyor. Yarınki hava durumunu görebilirsiniz mesela. iOS 16 ile gelen yeni kilitli ekran özellikleriyle buradaki tüm yazı tipleri arka planlarda özelleştirilebilir durumda. Bu ekranın geçiş animasyonu da başarılı olmuş. Kısaca güzel bir yorum olmuş ama bu yorumda telefon kapalı dahi olsa açık kalmış gibi gelebiliyor. Kapatmadım mı acaba diye sorgulayabiliyorsunuz. Ve tabii ki güzel şarj yiyor. Sabah 8 akşam 5 gibi iki kullanım denemesi yaptım ve bu aralıkta yaklaşık %4-5 gibi daha fazla şarj kullanıldığını gözlemledim diyebilirim. Zaman içinde Apple Android'deki gibi sadece siyah ekran üstüne saat ve bildirimleri gösterme alternatifini ekleyecektir diye düşünüyorum. O zaman da bu sıkıntı çözülecektir. Bu özelliğin gelmiş olması bile şu an için yeter bence. Doğru yoldasın Apple. Telefonun ön camı Apple'ın Corning ile beraber geliştirdiği Ceramic Shield, arka camı ise Corning'den özel olarak çıkan dokulu cam olarak geliyor. Apple bunların çok sağlam olduklarını belirtse de bu kadar pahalı bir telefon için kılıf kullanmak mantıklı olacaktır. Yan çerçeveler ise bir ara titanyuma geçecek dedikoduları olsa da titanyum masrafları artıracağından yine paslanmaz çelik olarak geliyor. Tek negatif kısım bu paslanmaz çelik parmak izini çok belli ediyor. Telefonu elinize aldığınızda ağırlık ve malzeme seçimleri sayesinde çok kaliteli bir ürün olduğunu hissediyorsunuz. Kısaca premium hissini tam yaşatmışlar.
14 Pro Max IP68 derecesiyle geliyor. Buradaki ilk seviye yani 6 toza dayanıklılığı, ikincisi yani 8 ise suya dayanıklılığı belirtiyor. 6 seviyesi en üst seviye yani toz geçirmez olduğunu, 8 seviyesi ise üreticiye bağlı değişiyor. Apple telefonun 6 metre derinlikte 30 dakika durabileceğini beyan etmiş. Tabi ne kadar doğru bilmiyoruz. Denemiyoruz da zaten. Unutmayın, beyan edilen bu değerler için yaptıkları testler hareketsiz su ortamında herhangi bir basınç olmadan ve en önemlisi normal su ile yapılıyor. Yani tuzlu sudur, havuzdur buralarda kullanırsanız telefonu bozma ihtimaliniz yüksek. Kısacası buralarda kullanmayın derim. Avrupa'da ve bizdeki modellerde yan tarafta sim kart girişi var ama bu giriş Amerika'daki modellerde bulunmuyor. Orada tamamen eSIM'e geçilmiş durumda. Üründe stereo hoparlör geliyor ve açıkça söyleyeyim, bir telefon için gördüğüm en iyi hoparlörler bu telefonda. Ses kalitesi çok iyi. Üründe 3 adet mikrofon yer alıyor. İlki üstte, ikincisi altta, üçüncüsü ise arkada kameraların arasında gizlenmiş durumda. Hepsinin ayrı işlevi var. Bu sayede konuşma sesi çok iyi izole edilebiliyor ve videodaki sesler daha net yakalanabiliyor. Üründe ne yazık ki USB-C değil Lightning port yer alıyor. Apple ekosisteminde her şey kablosuz halledilse de kablo transferi yapacaksanız Lightning portun yavaşlığı gerçekten bu devirde sıkıntılı bir deneyim. Ama muhtemelen bu sene Lightning'in son senesi olabilir. Zira Avrupa Birliği 2024 sonuna kadar tüm şarj aletlerinin USB-C olarak tek üründe toplanmasına karar verdi. Ama tabii Lightning kabloları Apple için para basan bir başka unsur olduğundan gelecek senelerde USB-C yerine ne kadar uçuk bir düşünce olsa da kablo bağlantısını telefondan tamamen kaldırıp MagSafe kablosuz şarj aletleri tarzında bir ürün çıkarıp insanları bu ürünü almak durumunda bırakabilirler. Apple bu yani, her şey olabilir. Tabii ki bir Apple klasiği olarak ne yazık ki SD kart girişimiz ve 3.5 mm kulaklık girişi bulunmuyor. Ama bu gibi aparatlar sayesinde kablolu kulaklıklarınızı hala kullanabilirsiniz. Telefonun 4 adet rengi bulunuyor. Uzay siyahı, gümüş, altın ve derin mor. Biz bu sene özel gelen derin mor rengini tercih ettik. Ama mor dediğine bakmayın, ışık durumuna göre bazen siyah gibi de oluyor. Başarılı bir renk çalışması olmuş. 6.7 inç Super Retina OLED bir ekran ile gelen telefon 2796'ya 1290 çözünürlüğe sahip. PPI değeri yani inç başına düşen piksel yoğunluğu ise 460. Ekranın ön yüz oranı ise %88.3. Ekran gerçekten çok güzel. Sayfalar arası geçiş yaparken o yağ gibi akan geçişi görünce mest oluyorsunuz. Bunu sağlayan da Apple'ın ProMotion adını verdiği 120 Hz teknolojisi. Kısaca anlatmak gerekirse Hertz dediğimiz saniyede ekrana yansıyan görüntü sayısıdır. Standart olarak neredeyse tüm telefonlarda 60 Hz kullanılır. iPhone'da mesela Pro olmayan bazı 14'ler 60 Hz'tir. 60 Hz'de görüntüde bir sıkıntı yaşamazsınız. Gecikme de hissetmezsiniz ama 120 Hz'lik bir panele geçince aradaki akışın çok daha yumuşak ve akışkan olduğunu fark edersiniz. Oyunlar için bu değer önemlidir mesela, böylece daha hızlı tepki verebilirsiniz. Ama en kötüsü 120 Hz'e alıştıktan sonra tekrar 60 Hz kullanmak zorunda kalmak, çünkü gözler artık 120'ye alışmış oluyor ve 60 tekliyormuş gibi geliyor. 120 Hz'in 60 Hz'e göre eksisi saniyede 2 kat daha fazla ekran yansıttığından pilinizi yemesi olacaktır.
Ama işte buraya Apple kardeşimizin ProMotion teknolojisi geliyor. Bunun sayesinde mesela ekranda bir yazı okurken sayfayı 120 kere güncellemek yerine diyor ki ben bunu 30 kere güncellerim. Akıllı cihaz sonuçta. Böylece pil kullanımını optimize ediyor. 13 Pro Max'lerde minimum düşürebilecek değer 10 Hz'ti fakat 14 Pro Max'te her zaman açık ekran özelliğiyle bu değer 1 Hz'e kadar düşürüldü. Güzel teknoloji yani ama yine de yok ben istemiyorum ProMotion falan şarjım gidiyor benim diyorsanız erişilebilirlik ayarlarından ekranı 60 Hz'e sabitleyebilirsiniz. Bu arada bu özellik Android'de de var tabii ki. Ekranın standart parlaklık değeri 1000 nit. HDR kullanımında 1600 nit, güneş altında ise bu değer şu ana kadar bir telefondaki en parlak değer olan 2000 nit'e ulaşıyor. Dolayısıyla güneş altında bu kadar iyi gözüken bir telefon görmedim ben. Açıkçası bu yeniliği de çok beğendim. Tabii fazla da açık tutmayın böyle, telefonda ısınacağından şarjı bitirirsiniz hemen. Ekranda P3 geniş renk yelpazesi ve True Tone'da bulunuyor. True Tone ile bulunduğunuz ortama göre sensörler sayesinde beyaz dengesi algılanıyor ve ekran parlaklığı dinamik olarak ayarlanıyor. Haptic Touch yani ekrana bastığınızda hissettiğiniz titreşimler her zamanki gibi devam ediyor ve hissi çok başarılı. Özellikle klavyede açın derim. Videolarda HDR10, Dolby Vision ve HLG destekli HDR özellikleri geliyor. Ekran oranı ise 19.5'a 9. Video seyrederken oranlama dinamik adanın bittiği yerden yapıldığından sıkıntı yaşamıyorsunuz. Tabi dilerseniz tam ekran yapabilirsiniz. Evet, gelelim kullanılan çipe. iPhone'un amiral gemisi yine piyasanın en güçlü çipini kullanıyor. Telefonda Apple'ın 16 milyon transistöre sahip 4 nanometre A16 Bionic çipi bulunuyor. Apple bu sene baz 14'lerde eski A15'te devam ederken yeni nesil A16 çipini sadece Pro modellere eklemiş. Çipin içinde 6 çekirdekli CPU, 5 çekirdekli GPU ve 16 çekirdekli Neural Engine bulunuyor. Neural Engine kamera kullanımıdır, ses algılamadır, hızlı hesaplamaların yapılması gereken işlemlerde saniyede 17 trilyon işlem yapabiliyor. Geçen sene bu değer 15.8'di. A16'ya yeni olarak Display Engine eklenmiş. Display Engine'de her zaman açık özelliği 1 Hz'e düşme ve yüksek nit değerlerine çıkabilmeyi sağlamış. A16'nın A15'e göre performans farkı çok yüksek olmadığından sunumlarında A13'e göre kıyaslamışlar. Yani zaten lider konumda olan bir çip için fazla farkı da gerek yok. Benchmark olarak Geekbench ve 3D Mark'ta aldığım sonuçları görebilirsiniz. Üründe 6 GB RAM yer alıyor. Şimdi diyebilirsiniz S22 Ultra 12 GB, bu ne alaka 6 GB? Fark Android ve iOS'un hafıza yönetiminden kaynaklanıyor. Ne yazık ki Android 6 GB'da sorun yaşayabilirken iPhone'lara bu RAM yetiyor. 14 Pro Max 4 farklı hafıza seçeneğiyle geliyor. 128 GB, 256 GB, 512 GB ve 1 TB. SD kart arttırma seçeneği yok biliyorsunuz ve artık fotoğraf ve video çekimleri oldukça yer kaplamaya başladı. Pro RAW modunda bir fotoğraf çekmek isterseniz bir fotoğraf için yaklaşık 50-60 MB yer gidiyor mesela. 4K 60 FPS ise bambaşka bir mesele. O nedenle iyi düşünün derim. Ben 128 GB'lık aldım ama 256 GB de olabilirmiş. Bir de videolarda ProRes kodek kullanmak istiyorsanız 4K 30 FPS desteği 256 GB ve üst modellerde mevcut. 128 GB'da bu destek 1080p 30 FPS ile sınırlanmış. Sanırım ProRes'in kullanacağı alan daha fazla olacağı için böyle bir karar alınmış. Bence çok gereksiz bir karar. Yani bir dakikalık videoda çekebilirim istersem.
Gelen batarya hakkında Apple açıklama yapmıyor ama 4323 mAh olduğu söyleniyor. Batarya kullanımı herkesin kullanımına göre değişkenlik gösteren bir konu olduğundan hakkında fazla konuşmayacağım. Ben kendimi standart bir kullanıcı olarak görüyorum. Yani gün içinde YouTube'a da girerim, Instagram'a da bakarım, arada bir oyun oynarım, konuşma yaparım gibi gibi ve tüm kullanımlarımda telefonun bir günü rahatlıkla çıkardığını gördüm. Bu da benim için yeterli bir süre. Ama pil konusunda takıntılıysanız her zaman açık ekranı kapatın derim. Bir de güneş ışığında fazla ekrana bakmayın, çok fazla pil gidiyor. Kutuda şarj adaptörümüz yok, pamuk eller cebe diyor Apple. 20 wattlık şarj adaptöründen alırsanız 30 dakikada %50'ye kadar şarj olabildiğini de iddia etmişler. Ürün Qi Charger ile kablosuz 7.5 Watt, MagSafe ile kablosuz 15 Watt şarjı da destekliyor. Fakat ultra hızlı şarjları desteklemiyor. Bir eksi yazalım buraya. Üründe Wi-Fi 6 var ama LTE yok. Bakın bu seviye bir telefon için bu da bir eksi. Şu an için büyük bir çoğunluğu etkilemeyecek belki ama olmalıydı. Bluetooth'ta ise 5.0'dan 5.3'e geçilmiş. Yani desteklenen cihazlarla yeni nesil daha kaliteli bir müzik deneyimi yaşatan LC3 müzik sıkıştırma yönetimi kullanılabilecek ve daha az güç tüketimi sağlanacak. Telefon 5G destekliyor ama tabii ki bunu kullanabilmek için bir süre daha bekleyeceğiz. Telefona ayrıca geliştirilmiş ivme sensörü ve jiroskop sayesinde kaza anında acil durum hatlarını yani bizdeki 112 arama özelliği gelmiş. Kimsenin telefonu bu özelliği kullanmasın tabii ki ama bunu düşünmeleri bile çok başarılı. Tebrikler Apple. Bir de bizde yok diye bahsetmeden geçmeyelim. Amerika'da telefon hattının çekmediği yerlerde uyduya bağlanarak acil durum SMS'i gönderebilme özelliği de eklenmiş. Ücretli olacakmış ama bu da çok iyi bir yenilik. Pek çok kişiye yardımcı olacaktır. iPhone Pro'daki Pro bence kamera demek. Apple'ın her sene şovunu yaptığı bu bölümde kameraların dizaynı 13 Pro Max ile çok benzer olsa da özellikler oldukça gelişmiş durumda. Bakalım bu sene neler var. Üründe 3 arka kamera yer alıyor. Ana kamera 48 megapiksel, 24 mm'lik geniş açılı sensöre sahip, 1.78 diyaframlı. Tele kamera 12 megapiksel, 77 mm genişliğe sahip, 2.8 diyaframlı, ultra geniş kamera ise 12 megapiksel, 13 mm genişliğe sahip, 2.2 diyaframlı ve makro moduna sahip. Bir de bu bölgede lidar tarayıcı var gördüğünüz gibi. Kısaca bahsetmek gerekirse lidar tarayıcı cisimlerin derinliklerini ve uzunluklarını tarayıp ortamı 3 boyutlu bir harita olarak şekillendirebiliyor. Bu nedenle telefon içi ölçüm cihazının hesaplamaları, fotoğraflardaki alan derinliği ve artırılmış gerçeklik uygulamalarındaki hesaplamalar çok daha iyi işlenebiliyor. Bu sensöre robot süpürgelerde de rastlayabilirsiniz. Süpürgeler ise bu sensörü kullanarak etraftaki cisimleri fark ediyor ve haritalandırma işlemini yapıyorlar. Apple 2015'te çıkardığı iPhone 6s'den beri kullandığı 12 megapiksel ana kamerayı güncelliyor ve 48 megapiksel ile karşımıza çıkıyor. Genel kullanım için megapiksel artmasının fotoğraf kalitesini arttıracağına dair net bir şey söyleyemeyiz. Zira megapiksel terimi pazarlama taktiği olarak kullanılıyor artık. Sonuçta telefonun kamera sensörü 4 katına artmıyor. Sadece fotoğrafı oluşturan piksellerin miktarı artıyor. Apple 48 megapikseli geçerken sensör boyutunu da %65 arttırmış bu arada. Güzel bir değer. Bugüne kadar kullanılan 12 megapiksel yeterliydi çünkü 12 megapiksel dediğimiz birim 12 milyon piksel demek. Hala standartlaşamayan 4K içerik ise 3840'a 2016 piksel yani 8.3 milyon.
Yani 12 milyon piksel 4K için her türlü yeterliydi. Hatta artan piksellerle de mesela videolardaki sallanmayı yok edip daha sabit bir görüntü sunacak kırpma işlemi yapılabiliyor. Megapiksel artışının faydalarından biri iyi ışık alan yerlerde daha fazla detaya sahip olabilmek. Tabii bu kullandığınız donanım ve yazılıma göre değişiyor. Belirli bir sensör alanına daha fazla piksel koyduğunuzdan özellikle az ışıklı durumlarda pikseller ışığı daha az alacağı için kumlanmanın artmasına sebep olacaktır. Dolayısıyla bu işlem düzgün ayarlanmazsa kaliteyi artıracağım derken düşürme şansı da var. Apple ise aslında bu megapiksel artışını daha kaliteli bir fotoğraf olarak kullanıcıya yansıtmak için normal fotoğraf modunu 48 megapiksel olarak değil 12 megapiksel olarak sunuyor. Bunu da pikselleri dörtlü gruplara bölerek ve bu grupların içindeki her dörtlü grubu bir piksel kabul ederek oluşturuyor. Pixel Binning denilen Android'de de uzun süredir var olan bu teknoloji sayesinde daha fazla ışık verisi topluyor ve daha parlak, kumlanması daha az fotoğraflar çekilmesini sağlayabiliyor. Bu arada bir diğer güzel kamera olan Samsung S22 Ultra'daki 108 megapiksel kamerada bu oran 9'a 1. Ama dediğim gibi olay yazılım ve donanım işbirliğini iyi ayarlayabilmek. 48 megapiksel modunu kullanmak için ise ayarlar kısmından Pro RAW özelliğini aktif etmeniz gerekiyor. RAW formatta çekilen fotolar DNG olarak kaydediliyor ve DSLR'da çekilmiş gibi sonradan her türlü düzenlemeye hazır oluyorlar. Ama iyi de yer kaplıyorlar. 48 megapiksel modu iyi ışık alan yerlerde çok iyi çalışıyor. Bu arada daha az yer kaplasın diyorsanız 12 megapiksel olarak da RAW çekim yapabilirsiniz. Telefon ekranında göreceğiniz fark çok fazla olmayabilir ama büyük ekranda fotoğraflara yakınlaştıkça detay farkını, renklerin doğallığını net fark edersiniz. 2x yakınlaştırma modu ise 48 megapiksel çekilmiş fotoğrafın ortada yer alan verisinin kırpılmış hali olarak bize sunuluyor. Böylece kalite kaybımız olmuyor. Güzel düşünülmüş ve iyi işliyor. Hem gece modu hem az ışıklı ortamlarda ise kalite oldukça iyi. Tabii ki hafif kirlilik ve renklerde solma olabiliyor ama bu gibi ortamlarda sunulabilen detaylar ve netlik bir telefon kamerası için gerçekten çok başarılı. Tabii bunların yapılabilmesi için arkada çılgın hesaplamaların dönmesi gerekiyor. Apple geçen sene tanıttığı Deep Fusion özelliğine ek olarak bu sene bir de Photonic Engine özelliğini tanıttı. Karanlık ortamlardaki fotoğraf kalitesini artırmak için Deep Fusion özelliği siz daha tuşa basmadan 4 tane fotoğraf çektikten sonra bir 4 tane daha bir de uzun pozlamalı fotoğraf ile aynı anda 9 fotoğraf katmanı çekiyor. Ve bunlardan yapay zeka ile en iyi görüntüleri çıkarıp birleştiriyor. Photonic Engine'de bunun bu seneki geliştirilmiş versiyonu diyebiliriz. Deep Fusion'da bu işlem sıkıştırılmış dosyalarda yapılırken, yani JPEG olarak düşünebilirsiniz, Apple Photonic Engine'da bu işlemin sıkıştırılmayan dosyalarda yapıldığını belirtiyor. Böylece detay yoğunluğu daha fazla oluyor. Bu arada sıkıştırılmamış dosya dediğimiz dosyalar oldukça büyükler ve bunları gerçek zamanlı bir şekilde hiç gecikme olmadan işleyebilmek kaliteli bir mühendislik işi ve optimize güç kullanımı diyebilirim. İşte buradaki güç de yeni nesil A16 Bionic ile sağlanıyor tabii ki. Bu arada bu özellikleri kapatıp açma şansınız yok. Zaten Apple felsefesine aykırı bir durum. Apple bu durumlara siz fazla düşünmeyin, bizim ürün her şeyi düşünür, halleder felsefesiyle yaklaşıyor. Dolayısıyla kamera ne yapacağına kendisi karar veriyor. İkinci kameramız olan telekamera ile 3x optik yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Bu lensin verdiği detay ve renk doygunluğu da başarılı. Ama burada daha fazlasını yapmak istememişler zira Android'deki 10x, 100x gibi yakınlaştırmalar karşısında oldukça geri kalınmış. Dijital yakınlaştırma ise 15 kata kadar yapılabiliyor.
Kısacası Apple bunlar benim işim değil, yıldızlara çekeceksiniz kamera alın diyerek bu alana yatırım yapmamış. Ultra geniş kamerada 12 megapiksel ile geliyor. Yani bu lenste detay kaybı diğerlerine göre fazla ama yine de işini iyi yapıyor. Yine bu lens sayesinde telefonu bir objeye yakınlaştırırsanız kamera otomatik olarak makro moduna geçiyor. Makro modu gerçekten muhteşem. Fotoğraf çekmesini seven biri olarak bu modu telefon ile bu detayda kullanabilmek gerçekten güzel bir his. Ön kamera da 12 megapiksel. Bu sene yenilik olarak otofokus özelliği gelmiş. Yani elinizde manuel düzeltme yapmanıza gerek kalmadı. Portre modu çok iyi işler çıkarıyor. Yine A16, Neural Engine falan filan detaya girmeyeceğim bu sefer, merak etmeyin ama portre modunda alan derinliği çok iyi veriliyor. Arada bir öndeki objeyle karışıyor tabi ama olacak o kadar. Video yeteneklerine bakalım. 4K 60 FPS normal çekim, 1080p 240 FPS ağır çekim ve sinematik modda 4K 30 FPS seçenekleri bulunuyor. 4K 60 FPS ve 1080p 240 FPS sadece yüksek verimlilik modu ile geliyor. Yüksek verimlilikte dosyalar HEIF ve HEVC biçiminde çekildiğinden bilgisayarda açma sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Bunu engellemek için en uyumluyu seçmenize fayda olacaktır. Ama tabii en uyumlu da 4K 30 FPS ve 720p 240 FPS'ye düşeceksiniz. Kameraya bu sene özel Action yani hareket modu eklenmiş. Hareket modu bu butona basılarak aktifleştiriliyor. Kamerada zaten iyi çalışan bir görüntü sabitleme olmasına rağmen bu mod ile görüntü özellikle hem çeken kişi hem çekilen kişinin hareketli olduğu durumlarda sanki telefonda gimbal varmış gibi sarsılmayı minimize ederek akıcı bir görüntü sunuyor. Bunu da görüntüyü 2.8K'ya düşürerek kırpma işlemiyle dijital olarak yapıyor. Sinematik modu fotoğraftaki portre modunun video hali olarak düşünebilirsiniz. Yani videoda alan derinliği yaratarak daha akıcı ve profesyonel video görünümü sağlayan bir mod. iPhone yüzleri kendi algılayıp aktif olana odağı getirebildiği gibi ekrana dokunarak odak yapılacak kişiyi siz de değiştirebilirsiniz. Bu mod 4K'ya geçince daha da bir güzelleşmiş. Bu arada Apple'ın özel sıkıştırma kodeği ProRes ile video çekebilmeniz de mümkün. Burada önceden de belirttiğim gibi dikkat edilmesi gereken 128 GB'larda bu destek 1080p'de 30 kare iken 256 GB ve daha üst modellerde 4K 30 kare olması. Apple bu 48 megapiksel işini iyi becermiş. iPhone'un ana kamerasının çekimi zaten kendine has biliyorsunuz ve Apple hem donanım hem yazılım kullanımıyla fotoğraf işlemesini çok iyi yapıyor. Yıllardır Android kullanan biri olarak her zaman Apple'ın kamerasını beğenmişimdir. Video kalitesini oldukça beğendim. Sinematik moduyla bayağı bir oyalandığımı da belirtmeden geçmeyeyim. Açıkça söylemeliyim ki bu kamera bence olmuş. Yani bir telefon için neredeyse mükemmel diyebilirim. Ana kamera artık 48 megapiksel olduğundan 8K çekime de geçilebilirdi ama muhtemelen onu seneye sunacakları bir yenilik olarak sakladılar. Apple bu sonuçta. Dünyada ilk kez yapılıyormuş gibi tanıtırlar bize. İsmini de Pro True 8K koyarlar. Tahmin edebileceğiniz gibi bu cihaz tam bir oyun canavarı. Ne yüklerseniz hepsi tıkır tıkır çalışıyor. 120 FPS desteği sunan oyunlar 120 Hz'lik ekran ile daha iyi tepki süresi de sağlıyor. Yarım saat 1 saat arası Diablo oynadım mesela, fazla ısınmadı ama PUBG, Call of Duty gibi oyunlarda süreyi uzatırsanız ısınma problemi yaşayabilirsiniz. Daha uzun oynayabilmek için telefon arkasına MagSafe ile bağlanan soğutucular bile çıkarılmış.
Apple telefonların sağlam bir korumaya sahip olduğunu iddia etse de bu kadar pahalı bir telefon için kılıf kullanın derim. Riske gerek yok. Apple ekosistemine girmenin şimdiden ne kadar zararlı olduğunu bana ilk gösteren konu olarak orijinal Apple silikon kılıfını tercih etme durumunda kaldık. Benzerini 100-200 liraya bulabilirsiniz ama işte bu orijinal Apple. Her neyse bayağı hafif kendileri, 34 gram kadar. Güzel bir kılıf, tutuş hissi güzel, tuşlar sıkıntısız çalışıyor, telefonu tam anlamıyla çevriliyor ve fazla bir et kalınlığı bulunmuyor. Telefonu arka kamera alanı yüzünden kılıfsız olarak masaya koyduğunuzda sallansa da kılıfla birlikte sallanmıyor. Kılıfta MagSafe desteği de yer alıyor. Bu arada biliyorsunuz MagSafe Apple'ın yeni oyuncağı. Başladı zaten ama bundan sonra bolca bu ismi duyacağız. Cüzdandır, şarjdır, aksesuardır kendilerine yeni bir pazarlama alanı buldular. Ekran koruyucu olarak ise bu ürünü tercih ettik. Ekran önemli, o yüzden dikkat etmek lazım. İçinde iki tane yer alıyor. Bu özel yöntem sayesinde hava kabarcığı falan da olmuyor. Nefis bir sistem yapmışlar ama pahalı. Hızlıca iki model arasındaki farklara bakalım. Pro model 6.1 inç ekrana sahip, Pro Max ise 6.7 inç. Pro 2556'ya 1179 çözünürlüğe, Pro Max ise 2796'ya 1290 çözünürlüğe sahip. Her ikisi için de inç başına düşen piksel sayısı 460, yani ekran özellikleri aynı, sadece boyut farklı. Apple resmi olarak açıklamasa da nette yer alan bilgilere göre Pro 3200 mAh, Pro Max ise 4323 mAh. Pro Max burada oldukça avantajlı gözüküyor. Pro'nun ağırlığı 206 gram iken Pro Max'in ağırlığı 240 gram. Dinamik Ada her ikisine de aynı boyutta olduğundan Pro Max'te kapladığı oran daha az, dolayısıyla gözünüze daha az çarpıyor. Ben Pro Max tercih ederim ama Pro tek elle kullanım için uygunken Pro Max'te bu biraz zor. Tercih meselesi. Bu arada telefonu bizim gibi Android'den geçecekseniz geçiş işlemini kolaylaştırmışlar. WhatsApp dahil telefondakileri hızlı bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Bunun için Android telefonunuza Move to iOS yazılımını yüklemelisiniz. Zaten telefon size ne yapmanız gerektiğini gösterecektir. Unutmayın, bu işlemi sadece ilk kurulumda yapma şansınız var. Bu telefon şu an Avrupa'da yok satıyor. Stok bulamıyorsunuz. Ama bu durum sadece Pro modelleri için geçerli. Apple Store'larda istemediğiniz kadar 14 ve 14 Plus bulabilirsiniz. İşin ilginci telefon çıkalı o kadar süre geçti, durum hala böyle. Apple da bu yoğun talebe yetişemediğini belirtti. Yani şaka gibi bir durum. Yılların Androidçisi olarak her yönüyle bu telefonu çok beğendim. İncelemede sürekli çok iyi falan diyorum ama durum gerçekten böyle. Yeni nesil Android'lerin tasarımlarını da beğenemiyorum mesela. Şununla S22 Ultra'yı yan yana gördüğümde elim S22'ye gitmedi bile. Ama işte Apple ekosistemi kısıtlamaları yüzünden korkutuyor beni. O yüzden ben daha Android'e devam ederim gibi. Gerçi Android'deki özgürlükler de iyice azalmaya başladı. Zaman içinde eşimden de gözlemleyeceğim tabi. Neler olacak bakalım. Övüp durdun neleri eleştirirsin peki derseniz tabii ki fiyatı beğenmedim. Kamerada yakınlaştırma işleminin sınırlı olması hoş değil. Ağır bir telefon, SD kart yok, 3.5 mm giriş yok, 20 Watt üstü hızlı şarj yok, hala Lightning port var. Bir de kendi alışkanlığım olarak S Pen yok. Gerçi o zaman fiyatı iyice uçardı tabii ama Steve abimizin sözleri yüzünden böyle bir ihtimal çok zor. Sadede gelelim. Adamlar yapmış, imkanınız varsa alın, fazla düşünmeyin. Düşünürseniz başkası alıyor zaten. Bu gibi incelemeler için çıkan kartlara basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.